Merhaba değerli işletme sahipleri. Uzun bir aradan sonra bayram haftası, onunla birlikte birleştirmeler de yapıldı. Bir haftalık bir dinlenmeden sonra tekrardan işimize geri dönüyoruz. Şimdi burada aslında rahatlığın, dinlenmenin, bol enerji toplamanın güzel etkileriyle birlikte diğer taraftan da aslında iş hayatındaki dinamikler de devam ediyor. Öncelikle bir önceki hafta asgari ücrette %30 oranında bir artışla kapatmıştık. Ve dolayısıyla aslında işverenlerin ve işletme sahiplerinin direkt giderlerinde tekrardan bir artış oldu. Hangi pazarda olursak olalım, hangi sektörde olursak olalım, şu an işte çalışan maliyetleri, enerji maliyetleri, ulaşım maliyetleri, ham madde maliyetleri, tedarikteki sıkıntılar devam ediyor. Şimdi bu koşullar altında yapmanız gereken 10 tane önemli noktayı sizlere paylaşmak istedim. Bu videoyu yardımcı olacağını düşündüğünüz diğer işletme sahiplerine yönlendirebilirsiniz ve hatta bunu belki kendi laptoplarınıza, bilgisayarlarınıza belli bir yere save edip tekrar tekrar da izlemenizi öneriyorum. Şimdi tüm dünyada resesyon konuşuluyor. Ekonomik çalkantılar, durgunluklar, yüksek enflasyon. Çok farklı sektörlerde olabilirsiniz. Şu an sektörünüz çok fazla etkilenmiş olabilir. Ya da aslında sektör buna rağmen de büyüyor olabilir. Şimdi önemli olan sektörden bağımsız, pazardan bağımsız bir işletmenin böyle bir dönem içerisinde yapması gereken 10 önemli adım. 1. Öncelikle tedbirli olmak. İyimserlik güzel fakat bu dönem tedbirli olmak ve önlem almak zamanı. Dolayısıyla bu sistemlerle ilgili olabilir, sizin finansal tarafınız olabilir. Şirketin kırılgan noktaları nereleri ve dışarıdaki etkilerden en kolay nasıl etkilenir ve buna karşı nasıl bir önlem almanız lazım? Bu konuda öncelikle düşünmek ve planlamak için zaman ayırmak. Bir kere bu dönem önlem almak ve tedbir almak zamanı. Bu bakış açısıyla, zihin yapısıyla bakmamız lazım. Birincisi bu.
İkincisi nakit. En önemli konulardan bir tanesi nakit. Biliyorsunuz şirketler nakitle büyüyor ya da nakitle büyüyemiyor, küçülüyor ve yok oluyor. Dolayısıyla böyle baktığınızda şirketinizin minimum nakit ihtiyacı nedir? Bunu tespit etmeniz. Şimdi şirketten şirkete değişir. Bazı bir şirket için önümüzdeki ay çalışanlarının maaşı kadar bir nakit en önemli nakit ihtiyacıdır. Bazı şirketler için 3-4 aylık bir genel giderler ve değişken giderler önemli nakit ihtiyacıdır. Bazı şirketlerin 6-12 aylık rezervle çalışması gerekir. Bu aslında şirketinizin nakit döngüsüyle de ilgili olan bir konu. Yani siz eğer bir üretim şirketiyseniz işte bir nakitle bir ham madde alıyorsanız onu işte gelmesi, üretime girmesi, satılması, satıldıktan sonra da vadeli satıyorsunuz. Şirketin nakit döngüsü bu süreçle bağlantılıdır. Dolayısıyla nakit miktarını ve süresini şirketinize göre tespit etmeniz lazım. Üçüncü nokta daha fazla nakit gene. Bu konuştuğumuz konular dışında şirkete nakit sağlayacak kaynakların araştırılması önemli. Unutmayın, bankalar iyi gün dostudur. Hiçbir banka zor durumda olan bir şirkete krediyi vermez. Dolayısıyla banka alternatifi belki en son alternatif ya da şu an şirketin durumuna göre planlanması gereken bir alternatif. Ama bundan önce tahsilatlarınız, alacaklarınız, buna odaklanmanız, atıl stoklarınız ya da fazla stoklarınız varsa bu stoklarınızın nakde dönüştürülmesi gibi konular oldukça önemli. Yani şirkete daha fazla nakdi nasıl sağlayabilirsiniz? Bunun planının yapılması. Üçüncü nokta da bu. Peki dördüncü nokta ne? Sizin gerçekten şirketin finansallarıyla ilgili iş ortaklarınız ve bunların sizin yanınızda olması. Nedir bir şirketin finansal yönetimiyle ilgili iş ortakları? Gerçekten iyi bir avukatının olması, iyi bir sigortacısının olması, iyi bir muhasebecisinin, mali müşavirinin olması ve dördüncü de iyi bir işletme koçunun olması. Dolayısıyla bu dört tane iş ortağı bu dönemlerde sizin yardımcınız olacaktır. Lütfen iş ortaklarınızla bu konuları istişare edin.
Diğer nokta, beşinci önemli nokta, ekibiniz. Bu dönem içerisinde aynı hedefe kilitlenmiş, birbiriyle uyumlu ekip ve ekip çalışması çok önemli. Çünkü ekip bir kaldıraç etkisi ve bu dönemde verimlilik ön plana çıkıyor. Şunu hepimiz biliyoruz, ekibi siz motive edemezsiniz. Ancak ekip sizin değerlerinize inanıyorsa, şirketinize inanıyorsa, gittiğiniz yolculukta sizinle birlikteyse ve birlikte iş yapma onlara heyecan yaratıyorsa motivasyon o şekilde olur. Dolayısıyla size inanan, aynı sayfada buluşmuş, ortak hedefleri olan ekip ve ekip performansı diğer önemli konulardan bir tanesi. Altıncısı, bağımlılıklarınız. Lütfen şirketinizin bağımlılıklarını gözden geçirin. Ne olabilir bu bağımlılıklar? Müşteri olabilir, tedarikçi olabilir ya da çalışan olabilir. Başka bir videomda şirketlerin en büyük tehlikesinin, riskinin bir sayısı olduğundan bahsetmiştim. Müşteri açısından bağımlılık, eğer cironuzun %50 gibi kısmı ne bileyim 2-3 müşteriden geliyorsa bu bir bağımlılıktır. O müşterilerdeki finansal zorluklar, o müşterilerdeki en ufak bir oynama, satışların azalması ya da o müşterilerin ortadan kalkması gibi durumlarda şirket çok büyük risk altına girecek demektir. Müşteri bağımlılıklarınıza bakın. Müşteri çeşitlendirilmesi, gerçekten karsız müşterilerin eliminasyonu oldukça önemli bu dönem içerisinde. İkinci, tedarikçi bağımlılığınız. Ham maddeleriniz bir tedarikçiye bağlıysa gene burada sıkıntılar olur ve çalışan bağımlılığınız gene çok kritik pozisyonlarda ve kritik proseslerde eğer yetiştirme mantığınız yoksa, yedekleme mantığı yoksa şirketlerde, bu da size bu dönem içerisinde büyük risk yaratacaktır. Dolayısıyla bağımlılıklarınızı gözden geçirin ve bunları azaltın. Sonraki önemli adım 7. madde, sağlıklı marjlar, karlılık marjları. Tekrar fiyatlarınızı gözden geçirin. Maliyetler oldukça arttı. Dolayısıyla fiyatlarınızı gözden geçirin ve özellikle de Net kar marjınıza odaklanın ve şirketin belli bir kar marjını koruyarak hayatını devam ettirmesi gene oldukça kritik noktalardan bir tanesi. Bazen o kar marjlarının farkında bile olabiliyor işletme sahipleri. Satış yapmak karlılık demek değil. Öncelikle tabii ki başa baş noktamız, daha sonra da sağlıklı kar marjlarıyla satış yapmamız gerekiyor. Dokuzuncu nokta, sekizinci nokta aslında fırsatlar. Şimdi 8. nokta fırsatlar. Dediğim gibi hangi pazarda olursak olalım, şu an ekonomik sıkıntı olabilir, işte resesyona doğru gidiliyor diye söylentiler olabilir, enflasyon yüksek ama her noktada bir fırsat var. Burada telaşa kapılmamak ve korkuya kapılmamak çok önemli. Bütün bu ortam içerisinde ne gibi fırsatlar var? Bunu düşünmek için işletme sahibinin kendisine vakit ayırması lazım. Bu fırsatları görüp ona göre aksiyonlarını alması lazım. Fırsatlara açık olun ve bunun için de vakit ayırın. Dokuzuncu nokta devamlı bir gözden geçirme. Şimdi biz 3 aylık planlar yaparız. 3 ayda bir gözden geçiririz. Hedef nettir, belirgindir ama özellikle dışarıda oynaklık varsa bu kadar fazla oraya gideceğimiz yolları değiştirebiliriz. Bunun için de 3 ayı beklemeden aylık gözden geçirmelerle hedefin neresindeyiz, yeni bir işte aksiyon almamız gerekiyor mu, farklı bir yoldan gitmeli miyiz? Ekibinizle birlikte lütfen yeniden gözden geçirmeyi yapın. 10.sü ise yürütme, uygulama konusu çok önemli ve buradaki disiplin. Bunu ekibinizle birlikte yapmanız gerekiyor ama öncelikle bu işletme sahibinin disiplinli çalışmasından başlıyor. Bahane yok. Lütfen çok yoğunum demeyin. Onu yapamadım, bunu yapamadım, çok yoğunum. Bu mazeretler her zaman sizin çevrenizde olacaktır. Siz hesap verebilir olmadıktan sonra işte hedeflere karşı odaklanıp aksiyonları disiplin içerisinde almadıktan sonra ekibinizin bu konuda bu davranışı göstermesi beklenemez. Dolayısıyla bu dönem disiplinli çalışma dönemi. Zaten hani yaz ayının da getirdiği bir Sıcaklık, tatil, rehavet vesaire de var. Elemanlar izne çıkıyor, giriyor vesaire. Ancak bu dönem içerisinde ektiklerimiz dördüncü çeyreği de belirleyecek. Bu konuda da disiplin, disiplin, disiplin diyorum. Öncelikle işletme sahibinin disiplinli olması, aksiyonlarını takip etmesi ve ekibiyle birlikte de planları gerçekleştirilmesi. Evet, bunlar yılmazlığın 10 tane adımı. Dediğim gibi hangi sektörde olursanız olun, şu an şirketiniz büyüyor ve scale ediyor olabilir ya da suyun üzerinde durmaya çalışıyor olabilirsiniz ya da çok zorlu bir dönemde olabilirsiniz. Bu 10 tane davranış tarzını şirketinize uygulamanız oldukça önemli ve kritik. Bu videoyu tekrar tekrar izleyip her 10 adımda neler yapmalısınız, bunları tespit etmeniz sizin için faydalı olacaktır. Bu konuda eğer sorularınız olursa bana her zaman ulaşabilirsiniz. Her hafta işletmenizi daha iyi hale getirmek ve büyütmek için bir takım işletme kuralları ve taktikleri ve stratejileri paylaşıyorum. İyi haftalar diliyorum. İkinci yarı yılın hepimize iyi adımlarla, sağlam adımlarla, yılmazlık düşüncesiyle güzel gelmesini diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.